Türkiye genelinde ve birçok ilde her bir polise ortalama 300 vatandaş düşerken, ekonomisi, nüfus potansiyeli birçok ili geride bırakan İnegöl'de nüfus artışına paralel olarak olayların belirgin şekilde yaşanmasını gözlenmesine rağmen emniyet teşkilatı kadrosunda artış yaşanmaması vatandaşları tedirgin ediyor. 242 bin nüfusa sahip İnegöl'de bir polise 666 vatandaş düşmesi endişelendiriyor. Personel sayısı ortalaması nedeniyle Türkiye ortalamasının çok çok altında kalan İnegöl'de 126 jandarma personeli ve 363 emniyet personeli olmak üzere toplamda 495 kolluk kuvveti 242 binlik nüfusun güvenliğinden sorumlu. İnegöl'de bir güvenlik görevlisinin koruyacağı insan sayısı ise 500 olarak belirlendi. İnegöl'de güvenlik personelinin yetersiz olmasına rağmen ekipler olayların aydınlatılması ve zanlıların yakalanması yönündeki başarısının %80 üzerinde olması dikkat çekiyor. İnegöl Emniyetinde 363 polisin görev yaptığını aktaran Kaymakam Ali Akça, 126 tane de jandarma personelimiz var. Yaklaşık her 500 İnegöllüye bir güvenlik görevlisi düşüyor diye konuştu.
Az önce sayılarını aldım. Son durum nedir personel sayılarımız? 366 tane polisimiz var. Erler de dahil olmak üzere 126 tane de jandarma personelimiz var. Yaklaşık her 500 İnegöl'lüye bir güvenlik görevlisi düşüyor. Bu süreç içerisinde bu sayıyla 250 bin nüfusu idare etmek, asayişe yönelik hizmetlerini koordine etmek gerçekten sizlerin özverili çalışmasını gerektiriyor. Sahadaki çalışmalarınıza baktığımda nefis işler yapıyorsunuz. Hayatın kendi dinamiği içerisinde zaman zaman konuşmalarımda da ifade ederim. Hayat zıtlıkların bir bütünüdür. Siyah varsa beyaz da vardır. Eksi varsa artı da vardır. Üzüntü varsa mutluluk da vardır. Suç varsa ceza da vardır. Bize düşen işte bu olumsuz, negatif dediğimiz olayları olabildiğince azaltmak, pozitif, olumlu değerlendirdiğimiz hususları da olabildiğince artırmaktır. Ve siz değerli güvenlik güçlerimiz, emniyet mensuplarımız, İnegöl'ün emniyetinin, asayişinin sağlanmasında özverili olarak gayret gösteriyorsunuz.
Nüfus itibariyle birçok ili geride bırakan İnegöl'ün il olmaması nedeniyle kaybettiği birçok hakkı nüfusu yüz binlerde olan illere verilmesi İnegöllüleri derinden üzüyor. Güvenlik ekiplerinin sayısının artırılması yönündeki çalışmaları yapmak da siyasilere düştüğü gerçeği de ortada.